Selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Çok yeni bir canlı yayınla, harika bir canlı yayınla karşınızdayım. Bazılarınız beni özlemedi, bazılarınız beni özledi. Ben özleyenleri daha da çok özledim. Bugün harika bir canlı yayın yapacağız. AstroGündem 5 Aralık neden önemliyi konuşacağız. Şimdi umarım iyisinizdir. Bu arada sizden de bir ricam var. Şu an sesimi alabiliyor musunuz? Çünkü bilgisayardayım. Bilgisayarda olduğumdan kaynaklı bazen ses gelmeme problemi gibi durumlar söz konusu olabilir diye size de sormak istiyorum. Sizden de bir ricam bu. Lütfen sesim geliyor mu, gelmiyor mu? Bana bunu lütfen söyleyin. Çünkü çok işime lazım olacak. Şunu, ay Allah sayfa gitmesin. Sayfayı götürmeyelim. Bir dakika hemen şöyle ayarlayalım. Tamam, şunu şurada yapalım. Tamam. Şu an sesim gayet iyi. Hiçbir probleminiz yok. Değil mi? Tekrar teyit etmek mecburiyetindeyim. Çünkü bugün birazcık internette zaten problem var, yemin ediyorum. Kaç sefer size yayın yapabilmek için internet sağlayıcısını aradım. Artık yeter dedim yani. İş yapıyoruz, yapamıyoruz işimizi sizin yüzünüzden dedik. Tamamdır. Sesimiz geliyorsa çok güzel, çok şahane, mükemmel diyelim. Şimdi sesim geliyor. Tamam. Şimdi bugün ne konuşacağız? Bugün ne konuşacağız? 5 Aralık tarihinde gerçekleşecek olan dolunayımızı konuşacağız. Hatta şurada da size o tam vakitli bir şekilde haritasını da size gösterecek bir biçimde size açacağım. Şimdi add to the stage. Tamam. Evet, şu an 5 Aralık tarihindeki İkizler Dolunay'ının aslında an haritasını açtım size. Aşağı yukarı saat 2'yi 20 geçe gibi düşünebilirsiniz.
Bir dolunay gerçekleşecek. Tabii ki bu dolunay aslında bilgi patlatan bir dolunay olacak. Bakın, siz ne bilgiyi öğrenmek istiyorsanız, saklanan, ertelenen, gizlenen, çarpıtılan ne varsa ortaya dökülmesini istiyorsanız çok harika bir dolunay olacak, bilginiz olsun. Yani bu dolunay direktmen bize bilmek zorundasınız diyor. Bunu asla unutmayalım. Gizli bir konuşma ortaya dökülür. Birinin gerçek yüzünü görürsen hiç şaşırma. Zaten farkındaysanız benim hikayelerimi de izliyorsanız da zaten farkındasınızdır. Zaten bazı şeyleri aslında önden size söylüyorum ki haberiniz olsun. Tabii ki İkizler Burcu değişken bir burç. Ki zaten siz de farkındasınızdır. Zaten Güneş de yayda, bu da bir değişken burç. Aynı zamanda tam bu durumun yaşanacağı günde de Güneş ay düğümleriyle kare yapacak. Yani birinin sakladığı sırrın ortaya çıkmasıyla beraber hayatsal planlarınız çökebilir, çözülebilir. Aslında bu çökebilirden kastım da şu, aslında iyicil çökme. Çünkü siz de farkındasınızdır. Bazı planlar o kadar berbat bir şekilde ilerliyor ki artık düzenin bazen değişmesi gerekiyor. Alo. Tamam gel canım da köpekler şimdi havlamasın. Şimdi canlı yayındayım. Ha. Tamam yani, tamam, ne yapıyorsan yap gel ama kapıyı açarken köpekleri havlatma. Tamam. Hadi görüşürüz. Canlı yayında çıkıyorsun ha. Canlı yayında çıkıyorsun. Basbayağı. Ay boş ver. Ay boş ver hadi. Hadi görüşürüz. Yok be buradayım. Ay anne tamam. Hadi. Sen de konuşmam kayıt altında. Tamam anne hadi. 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 Bay bay. Evet şimdi ufak bir telefon <laughs> araması yaşadık. Ben şimdi buradan artık tekrar kendimi alayım. Ben buradan şimdi tekrar kendimi alayım. Bu açıların verdiği en büyük olaylardan biri bu planın aslında çökmesi. Çünkü planların bazen çökmesi iyidir. Çünkü siz de farkındasınızdır diye düşünüyorum. Bazı planların çökmesi ve değişmesi lazım. Şimdi ya tamam ya tamam ya da devam diyeceğiz. Özellikle korkularımız neyse geçtiğimiz 6 ayda özellikle hele hele bu Kasım ayında yaptığımız planları değiştirmek, dönüştürmek zorunda kalacağımız bir ayın kapılarını aralıyor. 5 Aralık Dolunay'ı. Sisi azaltıcı, mental temizlenmeyi arttırıcı bir dolunay olacak. Hatta şöyle söyleyeyim, bu bir işin ne zaman, neden tıkandığını çözeceksiniz. Zaten bu Kasım ayı herkesin üzerinden geçti. Satürn de zaten burada ciddi bir şekilde yardımcı olacak. Onu da baştan söyleyelim. Şimdi bakalım, düşünüyoruz. Burayı konuştuk. Artık yavaş yavaş burçlara geçebiliriz. Yavaş yavaş burç notlarına geçeceğiz. Tabii ki Aralık ayı ile alakalı detaylı videom gelecek. Birkaç güne paylaşacağım. Onun daha editini bitiremedim.
Onun daha editini bitiremediğim için de paylaşamadım. Birkaç gün içerisinde paylaşacağım. İzlersiniz zaten. Orada daha detaylı konuşacağız. Bilginiz olsun. Şimdi ben şuradan nasıl bir dosya açabilirim hemen? Bir yolunu bulup bir şey yapmaya çalışacağım da. Şimdi ben bunu nasıl düşünüyorum? Beceremeyeceğim buradan. Boş verin. Gidip ben size söyleyeceğim. Kaçıran bir herkes bilenler bilmeyenlere anlatsın. Bilenler bilmeyenlere anlatsın. Çünkü yapabilecek başka bir şeyimiz yok. Şimdi Koç burçlarına geldik. Koç burçları bu dolunay özellikle Koç burçlarını yakın çevre, kardeşler, iletişim alanı üzerinden vuracak. Özellikle etrafındaki kişilerin gerçek yüzünü görme, gerçek amaçlarını görme vurgusu fazla. Uzun zamandır bekledikleri haberler gelecek gibi duruyor ama dikkatli olmanız lazım. Manipülasyona çok müsaitsiniz. İş, eğitim konularında hareketlenme getirici bir dolunay olacak. Onu da söyleyeyim. Aşkta ve ilişkilerinizde ise eğer partneriniz varsa partnerinizin size sakladığı duyguları itiraf etme teması fazla olacak diye düşünüyorum. Boğa burçlarına geldik. Bu arada şunu da söyleyeyim. Terazi yükselenin boğa burcu yorumu alabilir miyim? Bak şimdi bak yükselenin boğa ya şimdi. Bak boğa burcu yorumu alabilirsin şimdi. İzleyebilirsiniz. Bakalım. Vallahi bir şey söyleyeyim mi size? Bu dönemde herkes berbat. Yani açık açık söyleyeyim. Bu dönemde herkes bir berbat, herkes bir tripli, herkes bir alıngan. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Devam edeceğiz. Şimdi boğalara geldik. Boğalar para, gelir, harcama kalemleriyle alakalı gündemi dolu olacak. Her şey gündemde ama finansal olarak her şey gündemlerinde. Bu dönem bir ödeme çıkabilir, bir para gelebilir veya da bir hesap kapanabilir. Bu kredi hesabı da olabilir. Ama para vurgusu direktmen ikinci evinizde gerçekleşecek olan, 2-8 aksına gerçekleşecek olan dolunaydan kaynaklı bu var. Değersizlik hissi sizleri yeter noktasına getirecek bir duruma geliyor. Baştan söyleyeyim. Yani bu dolunay sizi hem maddi hem de manevi olarak temizliğe geçirecek. Bunu da baştan söyleyeyim. İkizler Burcu'na geldik. İkizler Burçları zaten dolunay sizin burcunuzda. Hayatınızın yönünü değiştirici bir yüzleşme teması fazla olacak. İlişkilerinizde, aile ilişkileriniz dahil, arkadaşlık ilişkileriniz dahil ya tamam ya da devam durumunun ortaya çıkacağını düşünüyorum. Kendinizle alakalı büyük bir karar alma dönemi olacak özellikle 5 Aralık itibariyle. Ve yeni bir sayfa açma cesaretinizin geleceğini düşünüyorum.
Yengeçlere geldik. Bu dolunay içsel olarak dünyanızı karıştıracak, rüyalarınızı arttıracak, sezgilerinizi arttıracak, eski acılarınızı tekrar gün yüzüne çıkartacak. Çünkü 6-12 aksında gerçekleşiyor bu dolunay. Bilinçaltı meseleleri ortaya çıkacağından kaynaklı birazcık dizziness, sarhoşluk yaşayabilirsiniz. Sarhoş olmadan, bir şey içmeden diyebilirim. Özellikle birine kırgınlığınız varsa bir çözüm noktasının, çözümün geleceğini düşünüyorum. İş ve sağlık konularında lütfen yeni düzene oturtturmak, hayatınızı yeni düzene oturtturmak zorundasınız. Çünkü bir netlik oluşturmanız gerekiyor. Eğer bu netliği oluşturmazsanız problemler sizi bulabilir. Bir de aklıma gelmişken de yengeçlere böyle bir kamu spotu yapalım. Yeni bir sayfa açma cesaretinden önce bazı sayfaların kapanması lazım. Kapanan kapılar sizi koruyor diyebiliriz. Aslanlara geldik. Aslan burçları burada mı? Aslanlar burada mı? Ses verin. Aslanlar, sosyal böcekler, zodyağın sosyal böceği diyeriz. Ben sosyal böcek demeyi seviyorum böcek yerine. <laughs> Aslanları seviyorum bu arada. Ben her burcu seviyorum. Onu söyleyeyim. Siz benim böyle burçları gömdüğümü ya da çok övdüğümü görüyorsunuz ya. Aslında ben herkese eşit şekilde davranmaya çalışıyorum. Çünkü her bir burcun iyi bir tarafı varken hem de kötü bir tarafı da var. Yani böyle düşünebilirsiniz. Birazcık çok karışık. Neyse. Şimdi aslanlar sosyal çevre böcekliğine tam gaz devam olacak. Arkadaşlıklarını yüzleşecek, arkadaşlıklarını eleyecek ve grupsal olarak hangi gruptaysa, hangi klana aitse bunu değiştirmek isteyebilir, şaşırmam. O etrafını değiştirmek isteyecek çünkü. Bir arkadaşınızın kesin bir şekilde gerçek yüzünü görürseniz aslan burçları hiç şaşırmayın. Yeni bir iş bağlantısı, yeni çevre ya da hayatsal olarak herhangi bir alanda yeni bir fırsat açılması enerjisi fazla olacak bu dolunayda. Aşkta beklenmedik gelişmeler, sürpriz gelişmeler var. Ama şunu söyleyeyim, bu dolunay sizi sahneye çıkartıcı ve umutlarınızı yenileyici bir dolunay. Bunu da söyleyeyim. Başak Burçları burada mı? Ah, Başak Burçları da gelmiş buradaymış. Başak Burçlarımız da gelmiş buralara. Şimdi Başak Burçları iş, kariyer, statü konusuyla alakalı alacakları 4-10 aksından kaynaklı gündem olacak. Bu konular onların gündemi olacak. Bu konuları sürekli konuşacaklar. Bu konularla alakalı bir kararlar verilecek. Bir sorumluluk atılabilir, bazı sorumluluklar atılacak, bazı sorumluluklar yeni alınacak ama kesin ve kesin yeni bir düzen başlaması vurgusu var. Otorite figürleriyle, bu anneniz olur, patronunuz olur ya da önemli bir insan olur. Bu tarz insanlarla önemli çıkarla alakalı, çıkarınızla alakalı konuşmalar söz konusu olabilir. Bunu lütfen dengeli bir şekilde yapın. Kimse size bedavaya bir şey yapmaz. Kimse size bedavaya bir şey de yaptırtmasın. Bunu unutmayalım. Yani al gülüm ver gülüm. Kapitalist sistem diyelim. Kendiniz, bedeniniz ve işinizle alakalı bir düzen kurmak zorunda kalabilirsiniz. Baştan söyleyeyim.
Terazi burçlarına geldiğimizde seyahat, eğitim, hayatsal vizyon konuları aktif olacak. Bir yolculuk ya da bir eğitim alma, ya bunu yapma durumu söz konusu olacağını düşünüyorum. Hayatınızla alakalı herhangi bir alanda, neredeyse bütün alanlarda bir fırsat enerjisinin hakim olacağını düşünüyorum. Ama bu fırsat enerjisi sizin dualarınızla, sizin hayata bakışınızla bağlantılı olacak. Çünkü bu dolunay size yeni bakış açıları, yeni hayata, yeni hayatınıza daha doğrusu hazır olmanızı sağlayıcı bir etkiye sahip. Bunu iyi kullanırsanız hayatınız iyileşir, güzelleşir. Akrep burçlarına geldik. Akrep burçları özellikle bu dolunayın derin yüzleşme, her şeyin farkına varma ve her şeyi görme odağıyla bunu yaşayacak. Çünkü kıskançlıklar, gizli konuların ortaya çıkması var. Parayla alakalı, gelirin açık olmasıyla alakalı iyicil gelişmemiz varken harcama kanallarıyla alakalı da ufak tefek krizler çıkabilir. Çünkü burada eğer birine bakmakla yükümlü olan bir akrep burcumuz varsa burada ortak kaynakların ya da sizin aktardığınız kaynağın paylaşımı konusunda bir problem söz konusu olabilir. Partneriniz var ise gerçek hali, gerçek saf hali ortaya çıkacak. Burada tamamen karar size bağlı. İlişkiyi nereye yönlendirirseniz o kadar oraya gider. Bir de borçlarınız, ödeme konularınızda ciddi bir şekilde çözüm enerjisi var. Çünkü 2-8 aksında olacak. Böyle söyleyeyim. Akrepler buradaysa akreplere geldik ve bitirdik. Yaylara geldik şimdi. Yaylarım, yaylarcıklar nasılsınız? Ay inşallah şunu bir yere mi dökmem? İnşallah dökmem şunu üzerime. İçeceğim, ne yapayım? Şey oldu, dilim damağım kurudu. Ay şunu şöyle yapayım. Hı. Ay yoruldum. Yemin ediyorum sizi, yani sizin de böyle kısa konuştuğumu zannediyorsunuz ama emin olun bunun bir saatten fazla hazırlığı var. Ya, bu arada bu yazıları hazırlamaktan bahsetmiyorum. Teçhizatı, ışığı, mışığı, arkayı toparlamasından bahsediyorum. Bayağı uzun sürüyor. Neyse. Yay burçları ikili ilişkiler, açık düşmanlıklar, düşmanlar, imzalar, evlilikler, yani evlilikten kastım ilişkilerin aslında bir üst level'a çıkması, yakınlaşmalar, bunların hepsiyle alakalı fokuslu olacak olan bir dolunay yaşayacaklar. Yani etrafınızdaki insanların size gerçek yüzlerini ve gerçek duygularını göstereceği bir döneme giriyorsunuz. İlişkileriniz ağır geliyorsa kopabilirsiniz ya da ilişkilerinizi bir üst sorumluluk mertebesine çıkartabilirsiniz. Düşmanlıklarınızı göreceksiniz. Sizin etrafınızda size yapılan düşmanlıkları göreceğinizi unutmayın.
Bunu da baştan söyleyeyim. Çünkü bu düşmanlıklar aslında sizin yakınlarınızdan gelecek. Bunu da unutmayalım. Çünkü doğru insan yanlış insan ayrımını evren size zorla yaptırtacak. Çünkü sizde gereksiz bir iyimserlik var bu son zamanlarda. Kasım ayı bunlara nedense iyi davrandı. Ha. Bunlar pek akıllanmadı. Yaylardan bahsediyorum. İşinizle, kariyerinizle, imajınızla alakalı yenilikler yapmak için doğru bir zaman, bilginiz olsun. Oğlak burçlarına geldik. Benim ağzımı şapırdatmama lütfen laf etmeyin. Yani ister istemez ağzımı şapırdatabilirim çünkü konuşuyorum. Yani bakın yine ağzımı şapırdatma sesim var. Neyse. Oğlaklara geldik. Oğlaklar çalışma düzenlerinin ve günlük streslerinin ve günlük düzenlerinin sağlığından onları gümletmesini göreceğiz. Bakın çok ağır bir şey aslında bu. Ya hem fiziksel hem de psikolojik, zihinsel sağlıkla alakalı gümletmeler söz konusu olabilir düzenleri yüzünden. Ama bunun şöyle hayırlı bir kısmı var. Günlük yaşamınızı değiştirici bir etkiye sahip olacak bu dolunay. İşinizle, rutininizle alakalı büyük bir karar alabilirsiniz. Yeni rutin oluşturacaksınız. Dolunay sizi disiplinli bir halden ikinci disiplinli, yeni disiplinli hale sokacak. Bunu da baştan söyleyeyim. Ve yaralarınızı iyileştirici olan düşüncelere sahip olacaksınız ve bunları da bulacaksınız. Bunu da söyleyeyim oğlaklar. Şimdi kovalara geldik. Kovalar yaratıcı işlerle alakalı, eğitimlerle alakalı, umutlarını, hayallerini yeniden yazmayla alakalı çok harika bir dönem etkisine sahip olacaklar bu dolunay vesilesiyle. Özellikle hiç ummadığınız insanların size geri dönme imkanı söz konusu olabilir. Herhangi bir itiraf, herhangi bir yüzleşme aniden geldiğinde akıllı davranın. İnsanları sizi nasıl kullandıysa ona göre kullanmaya çalışın. Bakın bu laf çok ağır bir laf. Zamanındakiler sizi nasıl kullandıysa siz öyle onu öyle kullanın. Eğitim, yani hayallerinizle alakalı kendi yeteneklerinizi parlatıcı bir eğitime başlama vurgunuz fazla. Dolunay sizin kalbinizi temizleyici bir etkiye sahip, özellikle zihinsel yorgunluğunuzu hafifletici ve kaygılarınızdan arındırıcı bir etkiye sahip olacak, bilginiz olsun. Balıklar içinse bu dolunaya geldiğimizde ev, aile, yuva, taşınma ve geçmiş konuları, geçmişle alakalı konular daha doğrusu açığa çıkacak.
Bunlarla alakalı eski bir yaranın iyileşmesi vurgusu var. Aile içerisinde konuşulmayan ya da ilişkilerinizde, romantik ilişkilerinizde dahi konuşulmayan bir meselenin netleşmesi vesilesiyle kafanızın rahatlaması hadisesini bekliyorum. Bunu yazın bu bir yere. Bu çok önemli yani. Taşınmak isteyen biri varsa, taşınmak istiyorsanız, evinizi değiştirmek, düzenlemek istiyorsanız dahi gayet güzel bir etkiye sahip olacak. Çünkü bu dolunay kalbinizi ve yuvanızı, yuvanızdan kastım eviniz değil, ait hissettiğiniz yeri dahi şekillendirici bir etkiye sahip olacak ve geçmişinizde dahi hadi hayırlı olsun diyebiliriz. Şimdi genel olarak toparlarsak aslında bu dolunay hepimizi bir yerden vuracak, hepimizi bir yerden çökertecekken bir yerden de ödüllendirecek aslında farkındaysanız. Çünkü hem iyi hem de kötü de var. Hayat bu. Ben çok böyle optimist, her şeyi çok iyi konuşan biri olamam. Benim fıtratım bu değil. Çünkü ben her zaman gerçeği konuşma taraftarıyım. Böyle anlatayım. Ama bu dolunay özgürleştirecek mi? Evet. İyileştirecek mi? Evet. Buna bakmamız lazım. Böyle söyleyeyim. Bakalım son yazanlar kimler? Ha bu arada canlı yayını kaçıranlar için söylüyorum. Kaydı Instagram'da olmayacak. YouTube'da olacak. YouTube'a AstroUmuts yazabilirsiniz. AstroUmuts yazın ve izlersiniz. Ha bu canlı yayınların bir gün iki gün süresi oluyor. 2 günden sonra siliniyor. Öyle söyleyeyim. Hemen izleyebilirsiniz YouTube'da. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.